Merhaba arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. There are some species of tor tortoises that have probably never encountered any open bodies of water in their lifetimes. Şimdi adım adım ilerleyelim. Önce verilen cümleye bakalım. Bazı kaplumbağa türleri var ki büyük ihtimalle hayatları boyunca hiç açık su kütlesiyle karşılaşmamışlar. Yani burada beklenmedik bir durumdan bahsediliyor. Normalde suya alışık canlılardan söz edilirken bazı türlerin hiç su görmemesi bir zıtlık ifade ediyor. Bu bize şunu düşündürüyor. Bu cümlede bir karşıtlık bağlacı olmalı. Seçenekleri inceleyelim. A şıkkı. Even though most of them live both on land and in water. Çoğu hem karada hem de suda yaşıyor olmasına rağmen. Tam da ihtiyacımız olan şey, beklenen durumla beklenmeyen durumu karşılaştırıyor. Doğru bağlaç. Even though. Diğer şıklara da hızlıca bakalım. B şıkkı. Since our planet hosts many land animals. Dünyamız pek çok kara hayvanına ev sahipliği yaptığı için. Bu bir sebep bildiriyor ama cümlede neden sonuç ilişkisi yok. C ise Just as crocodilians lay eggs in nests near the water. Tıpkı timsahgillerin su kenarındaki yuvalara yumurta bırakmaları gibi. Bu da benzetme bildiriyor ama cümlede benzetilen bir şey yok. D seçeneğinde ise whereas deep sea fish live in a world with no light whatsoever. Oysa derin deniz balıkları tamamen karanlık bir dünyada yaşar. Farklı türlerle kıyaslama yapıyor ama odak kaplumbağalar. Son olarak ta E şıkkı. When it is difficult to distinguish seals from sea lions, foklarla deniz aslanlarını ayırt etmek zor olduğunda bu bir zaman bağlacı ama cümlede zamanla ilgili bir anlam yok. Doğru cevap. A şıkkı. Even though most of them live both on land and in water. Çünkü bu yapı cümledeki zıtlığı doğru şekilde kuruyor. Even though bağlacı, beklenen bir durumla beklenmeyen bir sonucu bir araya getirirken kullanılır.